Geldik Ayetül Kürsi'ye. Hepimizin, her Müslümanın bildiği, okuduğu, Kur'an'ın ayetleri üzerinde fazilet meselesi vardır. Bu fazilet Allah'ın kelamı olması hasebiyle değil, muhtevası, bahsettiği mevzular itibariyle birbirinden e, kategorik olarak ayrışan ayetler vardır. E, sahabe içerisinde Übey bin Kâb biliyorsunuz çok güzel Kur'an okuyan bir sahabi. Allah Resulü soruyor. Söyle bakalım bana diyor. Allah'ın ayetleri içinde en büyük ayet hangisidir? Übey bin Kâb'a soruyor. Allah ve Resulü daha iyi bilir diye cevap veriyor. Tekrar Resulullah sorusuna devam ediyor. Diyor ki Allahu la ilahe illahu el hayyul kayyum. Burayı okuyor. En büyük ayet. Ee, Allah Resulü göğsüne vurarak, sırtını sıvazlayarak ilmin sana mübarek olsun diyor. Yani ne güzel, maşallah ne güzel bir cevap verdin. Allah'ın tabirimizi mazur görün, Allah'ın kimliğinin en güzel açıklandığı bir ayettir. Ayetel Kürsi bize Allah'tan diğer ayetlerde bir arada bulunmayan vasıflarının bulunduğu ayet Ayetül Kürsi'dir. O anlamda diğerlerinden elbette ki muhteva olarak daha farklıdır. Yoksa hepsi Allah'ın kelamı, hepsi birbirinden kıymetli. Evet, burayı okuyoruz. Burada vakıf ve iptida noktasında sıkıntı çıkaracak bir ayet yok. Çünkü ulema işaretlerini koymuş. Artık bunlarda da bu, bu kadar kısa ayetleri de okumayan kusura bakmasın artık. Onun yapacağı tek şey, ona biz ne diyoruz? Şahsi okuma diyoruz, şahsi vakıf diyoruz, keyfi vakıf diyoruz. Çünkü artık ona diyecek bir şey yok. Okuyoruz, devam ediyoruz. <clears throat> Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilahe illahu. El hayyul kayyum. La te'huzuhu sinetun ve la nevm.
Lehu ma fis semavati ve ma fil ard. Men zellezî yeşfe'u indehu illa biiznih. Ya'lemu ma beyne eydihim ve ma halfehum. Ve la yuhitûne bi şey'in min ilmihi illa bima şâ. Şa'e veya benzerleri. Yapanlar, okuyanlar birebir dinlemelerimizde oluyor. Şimdi şa'e'ye meddi muttasıldır malum, tamam. Muttasıl met harfiyle met sebebi hemzeyi gerektirir. Muttasılın ortaya çıkması. Eğer biz okurken şöyle bakın, şöyle bırakırsak. Şa'e Niye uzattık? Hemze yok. Hemze yoksa niye uzattık? Heh. Hemze var fakat hemzeyi okuyucu kendisi duyacak. Başkasına duyurursa kalkale sıfatı, sıfatlı harfler gibi bir ses e, dinleyene gider. O lahni celidir. Şöyle. Şâ. Bak bu değil. Bu değil. Bu zaten külli yanlış ama hiç telaffuz etmemek. Herkes şâ. Ben duydum. Şâ. Evet. Hemze metnin sebebi. Hemze varsa med var. Hemzeyi telaffuz etmezseniz med meddi tabii durumuna düşer ki orada öyle değil. Kendiniz duyacak kadar. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. وَسِعَ كُرْسِيُّهُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ. وَسِعَ كُرْسِيُّهُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ. وَلَا يَئُودُهُ حِفْظُهُمَا. وَهُوَ الْعَلِيُّ الْعَظِيمُ. Burada bir rivayeti notlardan okuyayım. Bir kimse yatağına girerken Ayetül Kürsi'yi okuya, okursa o kimseyi Cenab-ı Hak sabaha kadar koruyacaktır ve şeytanın ona yaklaşmayacağını bildirmektedir. Ayetel Kürsi. Yani bunu her zaman okumak, vasıtaya binerken, yola çıkarken, evden çıkarken vesaire vesaire, yatarken artık üzerinde fazla durmaya hacet yok zaten ihtişamıyla ortada. Gelin şöyle bir e, uygulama yapalım. Bu ayete has tabi. Çünkü bunlar bizim cemaat huzurunda zaman zaman okuduğumuz bölümlerdir. Çok kısa, ilave ve katkı vermeden çok kısa bir e, manası üzerinde duralım. Sadece meal çerçeveli, çok kısa. E, ne ekleyelim ne de bir şey çıkaralım.
Allahu la ilahe illahu. Allah Celle Celaluhu, ondan başka ilah yoktur. Allah kendisinden başka ilah olmayandır. El-Hayy, her daim canlı, her daim var. El-Kayyum, varlığı kendinden, dış sebepten değil, bütün varlığı, varlık, mevcudat ise yine kendinden ve bütün mevcudatın yönetimi de kendisine ait olan kayyum. Bunlar üzerinde sayfalarca söyler, söylenir. Öyle ne kolay bunları açıklamak. Cenab-ı Hakk'ın tarifi, tabir yerindeyse La te'huzuhu sinetun ve la nevm. Ne uyuklama ne uyku hali haşa Allah'a olamaz. Allah için söz konusu olamaz. Lehu ma fis semavati ve ma fil ard. Göklerde ve yerde her şey O'nundur. Men zellezî yeşfe'u indehu illa biiznih. Kimmiş onun huzurunda onun izni olmadan şefaat hakkına sahip olan? Var mı böyle bir şey? Asla. Kimmiş şefaat edecek onun huzurunda? Velev ki onun izni olması. İzni varsa o müstesna. يَعْلَمُ مَا بَيْنَ اَيْد۪يهِمْ وَمَا خَلْفَهُمْ. Allah kullarının geleceğini de bilir, geçmişini de. وَلَا يُحِيطُونَ بِشَيْءٍ مِّنْ عِلْمِهِ اِلَّا بِمَا شَاءَ. Onun ilminden herhangi bir cüzü, bölümü ancak dilediği kişiler dilediği kadar kavrayabilirler. Dilediği kişiler dilediği kadar. وَسِعَ كُرْسِيُّهُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ. Onun kudreti, ilmi, gücü, her şeyi, kürsisi semavatı ve arzı kuşatmıştır. وَلَا يَئُودُهُ حِفْظُهُمَا. Semavatı ve arzı muhafaza etmek Allah'a zor gelmez. Ve huvel aliyy el azim. O yücedir ve azamet sahibidir. Böyle Elmalı merhumun yaptığı gibi bizim bu kısır zihnimizle anlayamayacağımız, çok çok zorlanacağımız bölümlerde Kur'an'ın ifadelerini kullanmak, ancak onu şerh etmek. O azimdir, o Ali'dir. Ya ne demek Ali derseniz açıp okursunuz. Yoksa onu öyle iki kelimeyle açıklamak bizim haddimiz değil, bizim gücümüzü aşar.